Değerli arkadaşım, sen, yani biz meditasyon tekniklerini uyguladığımızda geleceğimiz ilk aşama arzusuzluk halidir. Biz arzusuzluk haline gelmediğimiz sürece tüm eylemlerimiz, tüm düşüncelerimiz, tüm duygularımız bireyseldir. Arzusuzluk haliyle birlikte bunların hepsi evrenseldir. Senin değerli arkadaşım, meditasyonla ilgili anlaman gereken şey çok basit. Uyguladığımız teknikler seni gerçekten farkındalık içerisinde olduğun bir alana taşır. Ve o alan artık meditasyonun kapılarına açılma alanıdır. Sen bunları yaşayan değil, gören olduğunu anladığında o zaman artık meditasyona hazırsın demektir. Bundan önce meditasyon yok idi. Sen kendinle, yani ben sandığınla uğraşıyor idin. Şimdi artık meditasyon, artık kendini bilme, artık farklı bir yükseliş. Senin için temel dileklerimden biri de meditasyon kapısına gelip bu idrake ulaşabilmendir. Ve bunu tüm hayatına adapte edebilmendir.